Çocuklar bir sürü dondurmaları var gelin. Bir sürü gökkuşağı dondurmam bile var. Bitmeden yetişin evladım. Dondurmalarım var gelin.
Aa, dondurmacı gelmiş Bahar. Hemen gidip bakalım hangi dondurmalardan var acaba? Ay Aselmira hemen geldi. Ay ne yapıyorsun? Dur anneciğim, parasını ödemeden alamayız Aselmira. Merhaba teyze, kolay gelsin.
Al evladım, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz teyze, işte çocukların canı dondurma çekti ya, ne kadar çok çeşit getirmişsin böyle. Ne kadar bunların fiyatları? Pahalı mı ucuz mu? Biraz Allah, ne oldu kızım? Aselmira yaramaz Aselmira, ne yapıyorsun? Meyvuzların hepsini aldın kızım ya. Olmaz ki.
Aa anne, Twister varmış, bir şey varmış.
Evet, hepsinden var ya, her çeşit dondurma da var.
Hüptirik bile var.
Aa, hüptiriği bile dondurmuş.
Ama erimiş hüptirik.
Bakayım. Anneciğim yo, bayağı iyi. Aselmira'yı bundan alabiliriz aslında. Aselmira bu kaç para teyze?
Ah.
10 lira.
10 lira mı? Ay markette 5 lira dondurdum diye 10 liraya satıyor, görüyor musun?
Evet ya.
Teyze indirim yapsana biraz. İndirim yapamaz mısın?
İyi tamam, 5 lira.
Bütün her şeyi alalım bak. Bayağı uygun burası.
Anne kornet bile var.
Evet al Aselmira, al anneciğim sen bununla oyna.
Anne bak, bunu hepimiz yeriz bence.
Bence de bu güzele benziyor anneciğim.
Alalım. Anne sanki bu yenmiş.
Ne kadarmış? 100 TL'ymiş. Yenmiş mi? Yok canım.
Bakalım.
Teyze bu yenmemiş değil mi? Hiç açıldı mı bu dondurmalar daha önce?
Açılmadı.
Aç bakayım anneciğim, bir bakalım.
Bakalım. Ah.
Aç, dur getir anneciğim, ben açayım istiyorsan. Sen tut altından. Bak niye açılmadı?
Al.
Aa, bu ne be?
Ana o elimi sıcakta.
Teyze yalanı da bu kadar olmaz yani. Nasıl erimiş bu ya?
Evet.
Hani bunun devamı nerede? Sadece limonlu ile vişneli kalmış.
Erimiş.
Aselmira dur şimdi yersin, bunun parasını ister bizden. Böyle saçma dondurma mı olur teyze ya?
Olmaz. Olmaz.
Erimiş fark etmemişim.
Ya yalan söyleme.
Hem onlar satılmıyor. Üstünde yazıyor ya.
Satılmıyor mu? Satılıyor yazıyor. 100 TL yazıyor. Niye satılmasın? Neyse ay elimde baksana şuna, kıpkırmızı oldu ya.
Satılmıyor.
Al teyze al, bunu almıyoruz. Yemişsin yemişsin oraya koymuşsun bir de utanmadan.
Evet anne, biz bence kornet alalım.
Tamam.
Tamam ondan alalım. Başka hangisinden alalım anneciğim? Ne oldu? Sen ne istiyorsun? Dondurmasını düşürmüş, o da ağlıyor. Al bakalım. Al Aselmir al. Bunu istemiyor musun?
Ya çabuk o dondurmayı bana verin. Niye düşürüyorsunuz?
Bahar niye düşürüyorsun ya?
O dondurmayı alacaksınız.
Hayır teyze ya, kaç para bu dondurma?
100 lira.
Hii, 100 lira mı? 100 liraya dondurma mı olur? Hayır almayız biz bunu ya, saçmalama.
Alacaksınız, yere düşürdünüz.
Hayır alamayız. Bahar sana diyorum ki rahat dur diyorum. Bak zorla bize 100 liraya kakalayacak şu dondurmayı ya.
Anne ama ben onu seviyorum.
Seviyorsun ama 100 lira etmez anneciğim bu. Başka yerlerde 45-50 lira falan. Teyze buna biraz indirim yap ya.
İyi tamam, 50 lira.
Heh, tamam neyse. Aselmira'ya bakar mısınız?
Şaka yaptım, 100 lira.
Hayır teyze, o zaman almıyoruz şunu. Al dondurmanı.
Polise şikayet ederim sizi.
Edersen et.
Edemezsin.
Allah Allah ya, sanki dondurmasını yedik. Düştüyse yere ne olmuş yani?
Hem kapalı açık olsaydı tamam.
Yani biraz yemiş olsak neyse.
İyi tamam.
Şundan alalım Bahar, bak bu çok güzel benziyor.
Alalım bence. Hiç açık görükmüyor.
Bakalım, evet, bir sağın solunu kontrol edelim. Bu teyzenin işi belli olmaz. Yemiştir. Kız ya içinden alıp sonra yapıştırdıysa.
Meyve alın.
Yok yok yapmam.
Meyve hiç kimse almıyor. Var siz alın.
Aa, meybuz da var, görüyor musun Bahar? Ama meybuzlar hasta ediyor bunlar. Çok hasta ediyor çünkü. Buz bunlar bildi. Bunlar niye satıyorsun sen? Çok sağlıksız bunlar.
Hem de tadı kötü.
Evet, güzel değil. Biz onu sevmiyoruz, beğenmiyoruz.
Ama bu benim olsun.
İyi tamam, onlar senin olsun. Dur şundan mı alsak?
Siz çocuğunuza sahip tutun. Bütün dondurmalar aldı.
<gasps> Asel Mira.
Hepsinin parasını ödeyin.
Ay hepsini nasıl ödeyelim ya? Marketçi teyze.
Hem o çocuk anlamıyor.
Bu
Anlamıyor ki teyze ya. Baksana ağlıyor bir de.
100 lira.
Ne demek 100 lira ya? 10 liralık dondurma 100 lira diyor.
Bu 10 lira.
Allah'ım iyi, bu ucuzmuş. Bu normalde ucuz. Bunu kesin alalım.
Bu 50 lira.
Kafasına ne gelirse onu sallıyor biliyor musun? Fiyatlarını falan bilmiyor. Yani neyi tutturabilirsem diyor.
Hem fiyatı yazmıyor. Kaç koyun.
Teyze sen bunu birazcık pahalıya satıyor gibisin. Bu çok pahalı geldi. Bu kaç para bu?
Ama 100 lira.
Heh, bu kaç para lira? 100 lira. Bahar bu çok ucuzmuş. Kesin bundan alalım 100 liraya.
Şaka yaptım.
Kaç lira?
2000.
2000 mi? Yok artık ya. Teyze senin devreler yandı herhalde.
Ya
Teyzeciğim birazcık 2000 liraya dondurma mı olur?
kafam karıştı ya.
Kesin karıştığı belli. Ay Selmira dur sen de ya. Sürekli oradan bir şey almaya çalışıyorsun. Şimdi hepsinin parasını bize ödetecek kızım ya.
Anne bak bunlardan alalım.
Tamam bunlardan alalım. Al bakalım Selmira. Al anneciğim.
Size söyleyeyim, onların ikisi 100 lira.
Ne yapalım, alalım. Birazcık pahalı ama en azından ayağımıza geldi.
Bir tanesi kaç lira?
Bir tanesi de herhalde 50 lira.
Evet.
Tamam. Bunun ikisini de alalım mı? Ne oldu Selmira? Al anneciğim al. Al bunu mu istedin sen? Tamam bunu alalım. Bu 50 lira. Allah. Bu da 50 lira, 100 lira. Bu kaç lira teyze? Şunu 100 lira yap da alalım.
100 liraya niye alıyorum bu melek dondurmayı ben? Siz...
Tamam 150 olsun.
Hayır.
200 olsun.
300.
Uf, Bahar ne diyorsun? Çok pahalı değil mi? Almayalım bence.
İndirim yap biraz, indirim.
Tamam. 400.
İndirim yap diyoruz. 300'den 400'e çıkıyor.
Uyuyor.
Devreleri yanmış.
200 bence.
Kafası karışmış bu teyzenin. Tamam almıyoruz bunu ya.
300.
Onu başka yerden alırız.
400.
200 lira yap da alalım şunu hadi.
Tamam 200 al.
Heh, tamam. 200 alalım anneciğim, iyi gibi. İçinde tam 8 tane dondurma var. Koy onu kenara.
Onun içinde bir tane dondurma var, size söyleyeyim.
Bir tane mi?
Şaka yaptım.
Teyze ya sen de bizi kekliyorsun he sürekli.
10 tane var.
Anne
Şaka.
8 tane var anneciğim. O kandırmaya çalışıyor bizi. Bahar şimdi bir bunu alıyoruz.
Şu tornillerden de alın be.
Bir şunları alayım.
Onlar ne kadar teyze? Tanesini ne kadar veriyorsun?
Şu bir tanesi kaç lira?
100 lira.
100 liraya pahalı dedin teyze ya. Biraz indirim yapsana ya.
60 olur, 70 olur.
Bu da 200 lira bu da. Bu da 300.
Abarttı.
Bu da 400.
Abarttın ya, bırak tamam.
Biz en iyisi bunu alalım 100.
100 lira pahalı anneciğim. Bırak, ben onu diğer marketten alırım.
İndirim yap biraz, indirim mi?
50 tamam 50.
Heh, 50 tamam. Bunu 150 dedi değil mi? Bunu 150, 200, 250. Şunlar ne kadar teyze?
Sizin 20 liraydı ama sizin için 10
Anne o 20 dedi ya.
5 lira.
lira olsun.
5 lira demedim az önce buna. Şimdi 10 diyor.
Evet. 10 lira.
İyi tamam. Kaç? 150, 200, 250, 300, 320 lira. Bahar bir şey söyleyeceğim. Bizde nakit var mıydı ya? Yok ki, kart var. Teyze sizde kart geçiyor mu?
Hayır.
Ne demek geçmiyor ama biz bu kadar dondurma alacaktık. Bizde nakit para yok ki.
Geçmiyor.
Bahar. Anneciğim en iyisi biz gidelim de diğer marketten alışveriş yapalım ya.
Bence de anne.
Burada kart geçmiyormuş. Tamam teyze, o zaman biz bunları almıyoruz.
Hayır. Onları ellediniz. Almanız lazım. Orada da yazıyordu.
Ya saçmalama teyze, kartın geçmiyormuş. Ne yapalım yani? Post cihazın yoksa nakit yok bizde.
Alacaksınız.
Yo almıyoruz.
Paramız yok, nasıl alalım?
Ya ister alırız ister almayız.
Evet.
Sana mı soracağız?
Polise söylerim. Polise söylerim.
Söyle söyle.
Ya saçma sapan konuşma teyze ya.
Tamam, polise söyleyeyim.
Almıyoruz bunları. Polisi falan arama. Tamam fazla konuşma, biz gidiyoruz ya.
Bana şu bilekliklerden bir tanesini ver de ödeşelim.
Aa şuna bak, kafayı yemiş.
Ya.
Bu bileziklerin bir tanesi kaç para sen biliyor musun?
Bunlar kaç lira, onlar kaç lira bir tanesi?
Biz 300-400 lira için bir tane bilezik mi vereceğiz şimdi bu teyzeye? Hayır teyzeciğim olmaz, kusura bakma, al dondurmalarını başına çal.
Ya veremeyiz. Veremeyiz, hayır.
Niye de döküyorsunuz? Polis arayacağım şimdi.
Düzenleriz, düzenleriz, düzenleriz.
Ararsan ara ya polisi. Allah Allah, al koyduk işte yerine. Hadi bari kardeşini al da bu polisi falan aramadan kaçalım biz buradan.
Polis arayacağım.
Arama teyze.
Sen buraya.
Hayır teyze dur, otur yerinde ya, ne yapıyorsun abi, bizi bırakmıyor. Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Teyze çekil oradan. Bak kapıyı. Hayır sakın kapıyı falan kapatma teyze.
Kilitleyeceğim bu kapıyı.
Hayır kilitleme.
Asla açamayacaksınız.
Ya teyze, bu teyze çıldırmış. Nereden geldik biz bu markete ya?
Gelmez olaydım.
Teyze verir misin şu anahtarı, gideceğiz biz. Bak küçük çocuğum var, ağlıyor teyze.
Hayır.
İyi tamam. Teyze biz sana bir tane bilezik verelim.
Bahar anneciğim sen kardeşini oradan getir. Ben de teyzeye şu bileziklerden bir tane vereyim. Teyze geç, biz hangi dondurmaları almıştık onları bir alalım. Ama sen kapıyı kilitlemişsin, olmaz. Ver şu anahtarı. Anahtarı vermezsen bileziği vermem.
Hayır. Bu markette kilitli tarayacaksınız Artık.
Hayır teyze, bilezik vereceğim ama sana bilezik istemedin mi?
Ama o zaman 4 hepsini verelim anne.
Bütün bilezikleri verelim sana, olur mu teyze? Anahtarı ver şimdi sen bana, ben de sana bileziği vereyim hadi.
Anahtarı ver bize.
Burası benim marketim olduğu için size anahtar vermeyeceğim.
Tamam, kapıyı aç.
Kapıyı açacağım.
Bahar anneciğim sen dur burada kardeşinle. Ben şimdi...
Hemen açtım.
Tamam teyze gel bakayım, sen hangi dondurmaları verecektin bize? Şunu alacaktık değil mi? Şunu, şunu. Kaç Bahar, kaç. Marketçi teyze geliyor, kaç. Bahar'la Banu Alya oyun oynuyor herhalde ya.
Hayır hayır.
Ben de oynayayım, işim de yok.
Hayır abla.
Bahar, Banu Alya, ben de sizle oynayabilir miyim?
Bence bak böyle yapak. Ya bak bence bak şunları.
Aa, kızlar ben de sizle oynayabilir miyim?
Bunu böyle kule yapalım bence.
Aa evet, çok iyi.
Ama kuleler de böyle.
Kızlar kime diyorum? Bahar, Banu Alya beni dinlesenize.
Heh, durdu durdu.
Bahar. Bahar anneciğim.
Çok güzel ya.
Kızım niye duymuyorsun beni? Aa, beni oyuna katmak istemiyorlar.
Aa, Allah!
<laughs> Abla bence bunu buradan çekelim, bunu en son yapalım.
Banu Alya.
Aa, yok yok.
Bahar, Banu Alya beni niye duymuyorsunuz siz ya?
Bak bence bunu böyle yapalım.
Tamam.
Sonra bunları yapalım.
Kızım Banu Alya. Aa, beni duymuyorlar. Ben acaba görünmez miyim? Elimde görünüyor kamerada.
Uf bence anne şu aman Banu Ali böyle yapalım bence.
Bahar. Aa, anne dedi Bahar. Duydun mu anneciğim beni?
Uf Banu Ali yanlışlıkla anne dedim ya.
Aa bak hala daha devam ediyorlar.
Ben anne miyim be?
Siz şimdi görürsünüz.
Evet sen anne. Allah Allah!
Nasıl ses yapıyorlar? Çocuk uyanacak ya, ses yapmayın. Hiç beni dinliyorlar mı? Siz şimdi görürsünüz. Aklıma bir şey geldi. İşte gördüğünüz bu sihirli çubukla onları donduracağım.
Bence ebelemece oynayalım ya.
Bakın neler yapacağım.
Evet.
Son bir şans vereceğim yine de. Bahar, Banu Alya, ben de oynayabilir miyim sizle?
Allah! Aa, aa!
Baksanıza hala beni duymuyorlar. İyi o zaman oyunumuz başlasın.
Allah Allah!
1, 2, 3. Bahar, Banu Alya don. Bakalım Bahar dondu. Banu Alya dondu mu? Banu Alya arkadaşlar şöyle donmuş. Şimdi bekleyin bakalım. Ne yapsam ne yapsam bunların yüzünü acaba şu renkli boyalarla boyasam mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Şöyle şu siyah kalemle kaşlarının ortasını birleştirsem mi ki? Bence birleştirmeliyim. Bakalım Bahar nasıl olacak? Eğer oynarsan daha kötü olacak. Bakalım. İşte bu kadar. Siz beni duymazsanız böyle size güzel güzel kaşlar yaparım. Şimdi bir de şu Banu'nun şurasına ben yapalım. Ay çok güzel <laughs> oldu ya. Ay nerede benim şimdi sihirli çubuğum? Bence şimdi beni duyacaklar. Acaba şimdi beni görüp duyacaklar mı? Hokus pokus Bahar, Banu Alya. Artık hareket edebilirsiniz.
Hayır.
Abla senin tek taş olmuş.
Ya asıl senin hem kaşın birleşmiş hem de yanaklarında ben var.
Kızlar ben yaptım ben. Aa, hala beni duymuyorlar.
Neyse. Aa, aa!
Bakar mısınız şunlara? Hala beni
Allah!
Bir tane daha önceden yapmıştım.
duymuyorlar. Size bu yetmedi. O zaman hokus pokus Bahar ve Banu Alya tekrardan donsun.
Aa, Bahar'a bakar mısın? Banu Alya'ya bakın ya. Nasıl bir şekil bunlar ya? Şuna bakın ya. Şekle bakın. Tek kaş Bahar. Banu Alya <laughs> bakar mısın? <laughs> Banu Alya. Tek kaş Banu Alya. Şimdi ben birazcık da böyle sizin yüzünüze stickerlar yapıştırayım ya. Şöyle şu kromiyi Bahar'ın yüzüne yapıştırmak istiyorum. Aa, gülüyorlar ya bir de. Şimdi şu stickerları da yapıştırayım da. Şöyle alnınızın ortasına şap diye. Şimdi sıra Banu Alya'da. Banu Alya'da şunu yapıştırabiliriz herhalde. Çok güzel pembiş kıyafetiyle de uyumlu. Ay niye çıkmıyor bu ya? Ay komple çıkarttım herhalde. Evet birazcık zor oldu ama çıkarttım. Sıra Banu Alya'da. Bak bakayım bana şöyle bir de alnının ortasına doğru şöyle şak. <laughs> Şimdi açayım bakayım bu kızları. Acaba bu sefer beni duyacaklar mı? Hokus pokus Bahar ve Banu Alya eski haline dönebilirsiniz.
Bana senin alnında kromi var, çok tatlı.
Senin de.
Aa, kızlar ben yaptım ben Bahar Banu Alya.
İyi,
Ay ben yaptım diyorum.
kaç.
Hala beni duymuyorlar ya.
Sanki birazcık benim fısıldı mı deniyor?
Evet galiba.
Fısıltı mı geliyor diyor. Aa, hala beni duymuyorsunuz demek ki o zaman siz görürsünüz.
Yalnız komşular yapıyoruz.
Hokus pokus Bahar ve Banu Alya tekrardan donsun. Bahar nasıl dondu? Nasıl duracak acaba öyle? Birazdan düşecek onlar. Aa, Banu Alya'ya bakın. Şu stickerlerden yapıştırayım birazcık da. Banu Alya'ya şöyle çok yakışır bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şöyle şuraya doğru al bakalım. Gülüyorlar bunlar. Dondurdu ama hala gülüyorlar ya. Nasıl olur bu ya? Etki etmiyor herhalde bunları. Çek bakayım şöyle saçını. Keküllü seni. Al Allah. Ah Allah. Yapıştı yere ya. Bir tane daha sticker yapıştırayım o zaman bunlara ben. Bunlara yeterli olmadı ya. Bence hala beni duymuyorlar. Şimdi Banu Alya'ya yapıştıralım şunu da şöyle şu yanağına. Al bakalım. Allah. Bu da buraya yapıştı. Bakalım. O zaman şunu da Bahar'a yapıştıralım yani. Bahar Banu Alya'dan eksik kalmasın değil mi arkadaşlar? Bir, iki, şap. O da o tarafa doğru yapıştı. Şimdi bence beni duyacaklar. Hokus pokus Bahar ve Banu Alya eski haline gelsin.
Aa dedim yalan da bak şurada bir şey var işte. Burada da bir şey var.
Senin de.
Bahar, Banu Alya onları ben yaptım biliyor musunuz?
Abla bence burada parkur yapalım.
Evet. Bak bunu buraya koyalım.
Allah'ım parkur yapalım diyor. Hala beni duymuyorlar. Kızım Bahar, Banu Alya bakın bunları ben yapıyorum. Bu sihirli çubukla yapıyorum size.
Buraya yapalım.
Bahar anneciğim.
Yok onu oraya yapmayalım ben.
Ay hala beni duymuyorlar. Demek ki bunlara yeterli olmamış. Ben şimdi sizin o suratınızı bu boyalarla böyle rengarenk yapayım da görün siz. Hokus pokus Bahar ve Banu Alya tekrardan donsun.
Ben buraya... Aa!
Donarken bile bir tuhaf tuhaf şekiller alıyorlar ya. Hiçbir şeyiniz normal değil yani. Bu da normal değil değil mi? Al bakalım şöyle. Yine de kıpırdamıyorlar. Bakalım Banu Alya'yı yapalım şöyle. Gülmeye devam ediyorlar. O zaman iyice boyanmayı hak ettiniz. Acaba hangi rengi kullansam? Şu mor çok güzel görünüyor. Gel bakalım Banu Alya. Sana güzel bir ruj yapacak annen. Kızım niye böyle değişik değişik şekillerle duruyorsunuz ya? Ay, ya da bıyık yapayım ya ben. Mor bıyık yapayım Banu Alya'ya. Dur kız gülme. Yapamıyorum. Ay mor bıyıklı Banu Alya. Bahar eksik kalmasın değil mi arkadaşlar? Sıra Bahar'da. Gel bak Allah.
Kopu.
Bunlar hem konuşuyor hem gülüyor ya. Allah Allah. Bu işte bir tuhaflık var. Ay Bahar'a bakın. Kız ne oldu sana? Bıyıklı amca. Bıyıklı amca Banu Alya. Yeterli mi size? Bence artık yetmesi lazım ya. Her yerinizi boyadım. Acaba bir renkle daha mı boyasam bunları? Bence yeterli ya. Bu sefer kızlarım beni duyacak. Daha fazla onların yüzlerini böyle değişik hallere getirmek istemiyorum. Şu haline bakın Banu Alya ya. Hokus pokus Bahar ve Banu Alya eski haline dönsün.
Bana da senin buranda bıyık var.
Senin de buranda.
Neyse bir şey olmaz hepsi.
Galiba.
Bahar, Banu Alya kızım ben yapıyorum diyorum. Gelsenize ya. Aa, beni peşlerinden koşturuyorlar. Sizi gidi yaramazlar. Banu Alya kız buradayım. Kız dursana. Allah seni ne yapmasın. Kız dur diyorum bak. Aa, ay bunu da hissetmiyor. Kız buradayım buradayım. Bahar, Banu Alya. Allah'ım bir yerlerini kıracaklar. Kızım yavaş biraz, ne yapıyorsunuz? Böyle oyun mu olur? Kız buradayım. Siz şimdi görürsünüz ama sizi bir daha donduracağım. Hele bir buraya gelin siz. Kafalarını gözlerini vurdular ya. Ne yapıyorsunuz?
Neyse. Bir şey olmaz.
1, 2, 3. Bahar ve Banu Alya donsun. Banu Alya güzellik mi, çirkinlik mi? Havuz başında heykellik mi? Banu Alya heykellikle çirkinliği ikisini ortak yaptı. Bahar'a bakalım. Bahar da ikisi karışık. Hem heykellik var gibi hem çirkinlik var bıyıkla falan. Dur şimdi dur. Dur bir tanesine ben şimdi şu atı yapıştıracağım böyle. Şak diye yapıştıralım. Şimdi acaba bunu nereye yapıştırsam arkadaşlar? Bakıyorum. Dana mı? Gel bakalım ağzını. Allah al bakalım şap. Ağzını kapattık. Bahar artık konuşamaz bence. Şimdi Banu Alya'nın ağzını da şununla kapatalım arkadaşlar. Şöyle bant gibi. Kırmızı zaten rengi de. Banu Alya. Allah ne oluyor? Kızım ben sizi dondurdum ya. Niye hareket ediyorsunuz ya? Sıra Banu Alya'da. Bir doğru düzgün bir yerde durmuyorsunuz yani.
Al Allah. Al, al. İşte çok güzel oldu. Artık açabilirim kızlarımı. Ama nasıl konuşacaklar onu bilmiyorum. Hokus pokus Bahar ve Banu Alya eski haline gelsin.
Bu ne oluyor? Bu ne?
Bahar, Banu Alya, Bahar. Bahar.
Anne ne oldu bize?
Ne oldu bize? Ay sonunda duydular. Kızım açalım gel açalım. Oh sonunda. Yani beni duymaz. Aa Banu Alya'nın bıyıklarına bak. Şekli buraya çıkmış. Kızım siz kendi halinizi gördünüz mü Bahar Banu Alya?
Yok.
Aynadan bir baksanıza kendinize. Sabahtan beri size diyorum ki buradayım diyorum. Beni duymuyorsunuz. Elinizi yüzünüzü boyadım ya. Siz beni niye duymuyorsunuz sabahtan beri? Gerçekten duymadınız mı?
Yok, duymadık.
Allah Allah, ben sizi böyle bununla dondurdum dondurdum yüzünüzü boyadım beni duymadığınız için.
Al. Bıyıklarımı çıkaracağım.
Ben de dedim ki herhalde Bahar'la Banu Alya beni duymak istemiyor dedim ya. Üzülmüştüm biliyor musun? Hadi beraber oyun oynayalım mı?
Evet.
Banu Alya in aşağıya. Yerden yüksek oyununa ne dersin?